Bakan Soylu'dan Kılıçdaroğlu, uyuşturucu açıklamasına tepki. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, uyuşturucu parası ile cari açığı kapatıyorlar, iddiasına ilişkin videolu cevap verdi. Soylu, Kılıçdaroğlu Amerika'da hamburgerciden aldığı siparişler yavaş yavaş ortaya çıkıyor, dedi. İspat etmezsen namertsin diyoruz. Kılıçdaroğlu hakkında hem şahsının hem de güvenlik kurumlarının suç duyurusunda bulunacağını belirten Soylu, şunları kaydetti. Eğer bu attığın iftiranın bir kuruşunu ispat etmezsen namertsin diyoruz. Tabi namertliğin elbette ki kendisi açısından bir değeri varsa. Anlaşılan o ki Kılıçdaroğlu, Türkiye yüzyılını, anlaşılan o ki Türkiye'nin arabası Togg'u, anlaşılan o ki Türkiye'nin başarılarını, herhalde bu yıllardır uluslararası istihbarat örgütlerinin hemen hemen her dönem attığı bu bayatlamış iftiraları ve yalanları tekrar Türkiye'ye atarak gündemi değiştireceğini zannediyor. Ama yakanı bırakmayacağız. Yalanlarını yanına bırakmayacağız. İftiralarını da yanına bırakmayacağız. Kılıçdaroğlu Amerika'da hamburgercide aldığı siparişler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yakanı bırakmayacağız. Yalanlarını yanına bırakmayacağız. İftiralarını yanına bırakmayacağız.